Canlarım, mutfağımıza hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bugün de şöyle kelleciye gittik, kelle aldık geldik. Şöyle bir tane kuzu kafası, bir tane karın, dört tane ayak. Şöyle, burası Niğde arkadaşlar. Kelleleri de çok güzel ütüyorlar. Şöyle mis gibi. Sadece yıkıyoruz. Şöyle şu şekil. Böyle ağzını açıp yıkama şeklinde şöyle bize veriyorlar. Şimdi bunları güzel çeşmede şey gidene kadar yıkayacağım. Zaten çok temiz ütüyorlar. Şöyle misler gibi. Bugün paçasını yapmayacağız. Sade haşlayıp limon sıkıp yiyecekler. Bunu şimdi, şimdi şöyle bu siyah gidene kadar, suyu şöyle bembeyaz olana kadar kelleyi yıkayacağız. Güzel güzel şöyle bir bez, temiz bez parçası ile şöyle ovalaya ovalaya yıkayalım. Yıkadığımızı şöyle, ayaklar da böyle tertemiz. Bunları da böyle yıkayalım. Daha sonra düdüklümüze koyarak pişirelim. Karın da böyle bembeyaz, tertemiz. Devamlı alıyoruz. Biz haftada bir defa kelle paça yapıyoruz. Bugün paçası değil, sadece et haşlaması gibi yiyecekler. Evet, şöyle dostlarım, paçamı yiyecek. Aldığım kuzu kellesini şöyle çok güzel yıkadım. Şimdi beyazlaşana kadar, suyu bembeyaz olana kadar yıkadım. Şimdi önce şöyle karnı tenceremizin şöyle en alta karnı koyalım. Düdüklümüze koyacağız. Sonra ayakları, bunlar biraz zor pişer. Şöyle. Şöyle tertemiz, bembeyaz, ne güzel oldu. İyice suyu beyazlaşana kadar pişip yıkadım. Bu biraz şey geldi. Otursun bakın. Şöyle yerleştirelim iyice. Şöyle koyalım.
Şöyle çok güzel ütüyorlar dostlarım. Hiçbir tane üzerinde tüyü yok. Bunu şöyle ortadan kır, kırsak. Bunun üzerine şimdi şöyle suyumuzu koyuyoruz. Şöyle. Şimdi bunu ocağa koyarak kaynatacağız. Bu düdüklümüz. Şöyle koyalım. Bir, bir buçuk saat pişecek. Kellenin kendi tazeliğine, yaşlılığına göre saati olmaz. Bir saatten sonra bir bakarız. Hadi hoşça kalın. Kaynasın, ağzını kapatacağız. Evet dostlarım. Şimdi böyle kelle paçamız pişti. Paça yapmayacağız. Sade böyle et olarak limon sıkarak yiyeceğiz. Bunu şöyle koyalım. Şöyle tabaklara. Bugün böyle istediler. Paça değil. Şöyle et servis olarak. Lokum gibi pişti. Şöyle gösterelim. Şöyle etlere bak.
Lupur lupur.
Lopur lopur et. <laughs> Şöyle et kemiğinden ayrılmış. Çok güzel pişmiş. Şöyle etlere bak. Bu da dil. Şimdi bunu ortadan keselim.
Şöyle güzel güzel herkes baharatını atarak yesin. Şöyle tenceremizde gösterelim. Pişti. Şöyle servisimizi de yapalım. Afiyetle yiyelim.
Evet. Hadi.
Göster de.
Evet.
Şöyle koymuş olduğumuz kuzu kellemiz pişti. Bir buçuk saat sürdü arkadaşlar. Şimdi şöyle servisimizi yaptık. Afiyetle yiyeceğiz. Hoşça kalın. Bizleri izlemeyi unutmayınız. Hadi Allah'a emanet olunuz.
Herkese iyi akşamlar.
Herkese iyi akşamlar.